Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Birinin size karşı olan hislerini açıklayacağını görüyorum. İsminde L harfi olan biri, kalabalık bir ortamda olacaksınız bu kişiyle ve böyle bir elektrik alma söz konusu birbirinizden. Ayın 17'si veyahut en geç 17 güne kadar sizin bazı işlerinizle alakalı maddi açıdan kazanç elde edeceğinizi görüyorum. Ve bu kazancı geçmişinizden gelen bir kişiye verebilirsiniz veyahut geçmişinizde bir eşya veyahut bir şeyler alım satımla alakalı o parayı oraya yatıracağınızı görüyorum. Burada isminde S harfi bulunan ve bu kişinin sizin çevrenizde isminde M ve R harfi bulunan, soy isminde de olabilir, bir kişiyle açıklığa kavuşturacakları bir konuyla alakalı bazı gelişmeler olacak. Ve sizin de bundan haberdar olacağınızı görüyorum. Çünkü o kişiler mecburlar size söylemeye. Üç kişinin yanına gidilmesi gerekiyor veyahut üç ayrı yere, birisi devlet dairesiyle alakalı bir yer, birisi noter gibi bir yer görüyorum. Diğeri de böyle sağlık ocağı gibi bir yer olduğunu görüyorum. O yüzden sizin de haberdar olmanız gerektiğini düşünecekler. Mecbur istikamet, artık her şeyi açıklığa kavuşturmaları gerekiyor. Burada bir erkeğin sizinle alakalı bir başkasına bazı sözler sarf edebilir. Ama sizin haberiniz olmadan olabilir. Sizden izin almadığını görüyorum. Ama niteliğinde siz öğrendiğinizde bunu iyi yönde sizin lehinize olacak bazı olaylar gelişecek. Üçlü bir vade içerisinde biraz böyle Patavatsız olan bir kişiyle karşılaşabilirsiniz. Sürekli böyle ağzından çıkan kulağı duymuyor. Karşısındaki üzülür mü yoksa böyle kırılır mı diye düşünmeden konuşan bir kişi görüyorum burada. Biraz da sizin canınızı sıkabilir. Burada sağlık problemleriniz var. Çok hafife aldığınız sağlık problemleriniz var veyahut sürekli ertelediğiniz, başka işlerinizi ön plana koyduğunuzu görüyorum. Ama ilerleyen dönemlerde bu size ciddi bir anlamda problem olabilir. Burada bir erkeğin sürekli bağırdığını, sürekli böyle çevresine karşı negatif enerji dağıttığını görüyorum. Ve bu sizi çok rahatsız ettiğini görüyorum. Dörtlü vade içerisinde sizin çevrenizde olan bir kişiyle bu kişinin konuşmalarına şahit olabilirsiniz ve hoşunuza gitmeyen sözler sarf edebilir. O yüzden sadece susun ve dinleyin derim. Burada 55 yaşlarında veyahut 50'li yaşlarında bir bayan olduğunu görüyorum. Bu bayanla alakalı haberler alabilirsiniz. Kapalı bir ortamla alakalı bazı değişiklikler yaşandığını görüyorum. Ve bu değişikliklerin sizin de biraz böyle nasıl desem can sıkıcı, sizi rahatsız edici bir şekilde olabilir ama yakinen olmadığı kesin, uzakta olduğu belli bir şey. Düşünceleri olan bir kişi var bu kişinin çevresinde, sürekli sizinle alakalı hala çözemediği bazı düşünceleri var. Siz de ayrıyeten bu bayanla alakalı düşünceleriniz var. Bu kişiyi tam olarak çözemediğinizi görüyorum. Çünkü siz soru cevap şeklinde kendi kafanızdaki soruları kendiniz cevaplamayı tercih ettiğinizi görüyorum ama maalesef ki sizin düşündüğünüz gibi değil. Bir olay canınızı çok kötü sıkıyor. Bazı kişilerin sağlıklarıyla alakalı böyle endişelerinizin olduğunu görüyorum. Böyle bir bayanın yükselişe tırmandığını da görüyorum. Kan bağınız yok ama akrabalarınızla bazı ilişkilerde olduğunu görüyorum. Bu kişiyi böyle İyi davranmaya çalıştığınızı görüyorum. Çünkü sizin bu kafanızdaki sıkıntınızı, yani üzüldüğünüz konuyla alakalı, ancak bu bayan yardım edebileceğini düşündüğünüz için o kişiye iyimser davrandığınızı görüyorum. Burada isminde İ harfi olan veyahut soy isminde İ harfi olan bir erkeğin tavırları da çevresine çok zarar verdiğini görüyorum. Bu da sizin ailenizi etkileyebiliyor. Bir yolculuk düşünüyorsunuz ama bu yolculukta da çok tereddütlü olduğunuzu görüyorum ama çıkacaksınız da. İsminde N harfi bulunan bir erkek teklif edecek size, uzun boylu bir kişi. O kişi iyi biri ve sizin ailenizden 3 kişiye yardımcı olacağını görüyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.